Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine deseni çok beğenerek aldığım yazmalarımdan bir tanesi var. Bu yazmamın kenarında sizlerle güzel küçük çiçekli bir örnek paylaşacağım. Yazmamın zemini krem rengi, çiçeklerimin iç kısmında krem rengi kullanacağım. Diğer bölümlerde de buradaki çiçeklerin rengine uygun iplerimi ayarladım. Yazmamın kenarına oyamı hazırlamak için önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili sıkıntı yaşıyorum diyenler, nasıl tığlamalıyım diyenler için 1098 numaralı videomu izlemelerini öneriyorum. Orada bütün detaylarımı anlatmıştım. İkişer zincir çekerek tığlıyorum. Hem bu yazmamı bu şekilde tığladım hem de şimdiye kadar kullandığım tüm yazmalarımda hep ikişer zincir çekerek tığladım. Yazmamın zemini krem rengi, Altın Başak marka, üzerinde krem yazan krem rengi ipimi kullanacağım çiçeklerimin içinde. Altın Başak şöyle göstereyim. 347 numara sarı ipim var. Sarı çiçekler için bunu düşündüm. Sonra 91 numara pembe ipim var. Pembe çiçekler için bunu düşündüm. Nar çiçeği için Altın Başak yine 45 numara. İplerim bu şekilde. Kenarını tığladığım ipim yeşil ipimde Altın Başak 2 numara yeşil arkadaşlar. Kullandığım iplerim bu şekilde olacak. Tığım da 21 numara. Hemen tığımı da göstermek istiyorum. Tığım da şöyle göstereyim, bu şekilde. Genelde bu ara 21 numara kullanıyorum. Ama 22 numarayla yaptığımda çok, çok fazla 22 numara kullandığım örneklerim de vardı. Hemen başlamak istiyorum örneğime. Hem güzel hem küçük çiçekli hem de sizi hiç yormadan kolayca yapabileceğiniz bir oya modeli. Yeşil ipimle hemen ilmeğimi oluşturarak başlıyorum arkadaşlar örneğime. Örneğimin hem çimeni kolay hem de çiçeği kolay. Acemi arkadaşlar bile kolayca yapabilirler. İlmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle tığlamamı göstereyim. Benim bu elimdeki yazma naylon bir yazma arkadaşlar. Polyester bir yazma. Buna rağmen delinmeden tığladım ben. Şöyle yakından tığlamamı da göstereyim size. Hemen tığ battının altından giriyorum. İpimi sık iğne ile tutturdum. Burada üstüne bir tane zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yapacağım. Yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda olması yeterli. Şöyle örümceğimi yaptıktan sonra yan tutuyorum. 2 tığ battı uzunluğunda olup olmadığını kolayca bu şekilde anlıyorum. Bir defa doladım. Tığlamamda 1-2 tane boşluk bıraktım. İkinci tığ battının bittiği yerde sık iğnenin içinden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Burada trabzanımı oluşturdum. Şöyle göstereyim. Yine bir defa doluyorum. Bu sefer zincirin altından giriyorum. Yine ikişer ikişer çıktım. Yine bir defa doluyorum. Yine zincirimin altından giriyorum. Yine aynı şekilde 2 2 çıkarak trabzanımı yaptım. Toplamda 3 tane trabzan oldu. Bir kez doluyorum. Yine sık iğneden giriyorum. 4 tane yan yana bu şekilde trabzan yapmış olduk. Buradan arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Geri döndüm. İlk yaptığım trabzanımın tepesine 6 zincirimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tekrar düz tarafa döndüm. Böyle oldu şu anda. Bir defa doladım. Geldim şöyle yuvadan. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Trabzan yapacağım buraya. İkişer ikişer çıkıyorum. Şurada şöyle bir göz daha kaldı. Bir yuva daha kaldı. Burayı da daha sonra süslemek için kullanacağım. Yine bir defa doluyorum. Yine ikişer ikişer çıktım. Yine bir defa doluyorum. Yine ikişer ikişer çıktım. 4 tane yan yana trabzan bu şekilde yaptım. Buradan 1, 2 tane zincir çektim. Buradaki yuvaya 2 zincirle tutturdum. Şöyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Biraz farklı bir çimen. Bu şekilde bir görüntü oluyor. Üstüne bir tane zincir çekiyorum sıkıca. Yine örümceğimi yaptım. Örümceğimi yaptıktan sonra tığ battıma dönüyorum. 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum sık iğne ile. Yine üstüne bir tane zincir çekiyorum. Yeniden örümcek yapacağım çünkü burada. Buranın gevşememesini istiyorum daha sonra. Yine örümceğimi yapıyorum. Yine bir defa doluyorum. Tığ battığımda 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncüde sık iğnenin içinden girerek başlıyorum. 2 2 çıktım, trabzanımı yaptım. Bir doladım. Zincirin altından girerek yine trabzanımı yapıyorum. Yine bir kere doladım. Yine zincirimin altından girdim. Üçüncü oldu. Yine bir kere doluyorum. Sık iğneden giriyorum ve böylece 4 tane trabzanım yerleşti. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Diğer yönünü dönüyorum örneğimin. Şuradan sık iğne ile zincirimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Diğer tarafını döndüm. Bir defa doladım. Buradaki yuvaya giriyorum. İkişer ikişer çıkarak şöyle yan yana 4 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Üstüne 2 zincir. Yine 2 zincirimi yuvadan tutturdum. Yine üstüne bir tane zincir çektim. Böyle geniş bir örümcek yapıyorum. Tığ battıda 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Çiçek yuvalarım bu şekilde, çimenim bu şekilde. Ben birazcık çimenimi arttırmak istiyorum. Daha sonra üst kısmının süslemesini birlikte yapalım. Ben çimenimi birazcık arttırdım arkadaşlar. Örneğin çıtı pıtı bir örnek bu şekilde çimenimizle yakın yapılarak gidiyor. Şimdi hemen çiçeklerimizin yapımıyla devam edelim. Çiçeklerimi yaparken iç kısmında krem rengi kullanacağım. Krem rengi ipimle hemen ilmeğimi oluşturuyorum.
Geldim. Şu şekilde. Şimdi 8 tane zincir çekmiştim. Aşağıdaki 6 zincirime de 4 tane trabzan yapmıştım. Aşağıdaki 6 zincirimin şöyle boş kalan bir bölümü var. Bu boş kalan bölümden giriyorum. Arkadaki 8 zincirimi yatırdım arkaya doğru. Sık iğne ile bu şekilde girdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yerden sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı yere. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı yere tutturdum. 3 tane bu şekilde krem rengi ipimle kirpik yapmış oldum. Üstüne bir zincir çekiyorum sıkıca. Burada hemen ipimi keseyim ben. Sonra diğer bütün krem rengi olan bölümleri de tamamlayayım. Üst kısmının yapılışına geçelim. Bu kısmı yapmak zaten çok kolay. Ben diğer çimenlerimin de beyaz olan kısımlarını yaptım arkadaşlar. Krem rengi olacak olan bölümlerini. Şimdi hemen renkli kısmıyla devam edelim. Renkli kısmında ilk önce nar çiçeği ipimi kullanacağım. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum. Şu anda benim hazırladığım bölüm ütüsüz olduğu için biraz düzensiz görünüyor. Birazdan size bitirip ütüleyip de göstereceğim. Sizinki de böyle birazcık düzensiz gibi görünürse endişe etmeyin. İlmeğimi oluşturdum. Şimdi beyaz olan kısmı öne doğru yatırıyorum. Arkadaki 8 zincirimi sık iğne ile giriyorum önce. İpimi 8 zincirimin altından geçip buraya tutturdum. Burada arkadaşlar hemen zincirimi çekiyorum. 2 tane zincir çektim. Bir defa doladım. Zincirimin altından giriyorum. İki önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir kere doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir kere doladım. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne 3 zincir çekiyorum. Yine 8 zincirimin altından bu şekilde tutturuyorum. 2 zincirle başlıyorum. Bir defa doluyorum. Önce bir çıktım, sonra iki çıktım, sonra bir daha iki çıktım. Yine bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir defa doluyorum. Trabzan düzeni renkli kısımda bu şekilde oluyor. Üstüne 3 tane zincir çektim ve yuvaya gelip tekrar 3 zincirimi kapatıyorum. Yeni yaprak için 3 yaprak yapacağız. 2 zincir çekerek başlıyorum. 1 çıktım, 2 çıktım, 2 çıktım. 3 tane yan yana bu şekilde trabzan yapıyoruz. 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra yine 1, 2, 3 zincirle geldim. 8 zincirimin altından girerek tutturdum. Bu şekilde arkadaşlar üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. İpimi keseceğim hemen. Ben diğer çiçeklerimi de tamamlayıp ütüleyip göstereyim size.
Ben örneğimin çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bittiğinde bu şekilde görünüyor. Böyle çıtı pıtı küçük bir oya. Küçük model sevenlerin hoşuna gideceğini düşündüğüm örneklerden yazmamla da bence uyumlu oldu diye düşünüyorum. Yakın plan fotoğraf isteyen arkadaşlar için Instagram'da Oya Hanım sayfamda yakın plan fotoğrafları paylaşıyorum. Oradan faydalanabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkese kolaylıklar dileyelim. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmak ücretsiz, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Herkes yapar. İnşallah güzel günlerde de kullanır diyelim.